Favipiravir kullandık. Günde hem de 8-8 falan böyle yüklü miktarda. Dediniz ki uzun süredir sonuçları beklenen bir çalışmaydı. Favipiravir maalesef etkisiz çıktı. Şimdi ben bunu kullandım. Ailemden bir sürü insan kullandı. Bir tane değil, iki tane değil, üç tane değil, beş tane değil bu arada. Yani günde 8-8. İki defa 8 tane yanılmıyorsam öyle hatırlıyorum. Niye kullandık?
Biliyorsunuz daha önce hidroksiklorokin de kullanıldı dünyanın birçok ülkesinde.
Evet. Onun da işe yaramadığı ortaya çıktı.
Evet, onun da işe yaramadığı çıktı. Gene mesela şu anda
Hiçbir işe yaramıyor muymuş favipiravir hocam?
Favipiravir ile ilişkili sıkıntı şuydu. Doğru düzgün klinik çalışması çok fazla yoktu Favipiravir'in şimdiye kadar.
Şu anda biz koronavirüs hastalarına hala favipiravir veriyor muyuz?
Standart. Şu an bakanlığın rehberi şeyinde var, evet, veriliyor halen.
Nasıl, bu ne hocam?
Aslında bu kadar
Bu ne? Yani nasıl veriyoruz yani?
bunun tabii ama hani böyle bir politika var. Onun hani kararını ben vermek için bilemiyorum. Ama
Politika derken ya bu sağlıkla ilgili bir şey politikası olur mu bu işin?
sağlıkla ilgili bir şey, salgını yöneten de Sağlık Bakanlığı olduğu için böyle bir yöntem. Yani sonuçta dediğim gibi ölümcül bir hastalık.
Konuşuyor musunuz bilim kurulunda hocam? Bu bilim kurulunda gündeme geldi mi ya bu işe yaramıyormuş, kullanılmasın.
Peki gelmez mi?
Ne oldu peki sonuç?
Yani sonuç işte dediğim gibi şu an rehberde yer alıyor halen ama hani bu kadar yer nasıl?
Neden hocam? Neden?
Nedenini bilmiyorum. Onu bana sormamanız gerekir.
Peki şöyle yapalım.
Dediğim
Ben Sağlık Bakanlığı'na doğrudan buradan soruyorum. O zaman lütfen yetkililer bir açıklama yapsınlar.
evet.
Yani bilim kurulunda konuşulmuş, hiçbir işe yaramadığı tespit edilmiş.
Mart'ta salgın başladıktan sonra biz Ağustos ayında hidroksiklorokin işe yaramadığını görmüş olmuştuk.
Tespit ettik. Şimdi bunu da etkisiz olduğunu söylüyorsunuz ama bu da etkisiz.
Evet, şu andaki bu çalışma
Tam buradan biri para mı kazanıyor yani, daha mı açık soralım? Yani bu nedir? Nasıl?
yok. Ben onu yani tabii ki o tarz hipotezleri bilemiyorum ben, onu söyleyemem. Ben sadece bilimsel verileri size açıklıyorum.
Kullananlar ne oldu? Peki nasıl etkileri oldu? Yani ben günde iki defa 8 tane aldım.
Yani şöyle bu evet.
Bununla ilgili bir araştırma var mı? Boşuna ilaç tüketmek. Sağlık Bakanlığı bu ilacı size veriyor. Kullanmayabilirsiniz diyor bilim insanları. Kullananlar da boşuna kullanmışlar. Geçmiş olsun. Bugün de bunu öğrenmiş olduk yani memleket.